Malta Şövalyelerinin esas kuruluş amacı aslında sağlık yardımı, yani bir nevi hemşirelik gibi, hemşirlik gibi bir amaçla kuruluyor. Daha sonra Hristiyanların hac vazifeleri sırasında Müslümanlarla yaşanan çatışmalardan dolayı hacca giden Hristiyanları korumak amacını da gütmeye başlıyorlar. Ama Müslümanların karşısında çok başarılı olamadıkları için Kudüs'ten buraya sürülüyorlar. Önce hatta Kıbrıs'a sürülüyorlar. Gönderiliyorlar diyelim <laughs> nazik bir şekilde. Türkler Kıbrıs'ı da aldıktan sonra bunları Malta'ya gönderiyor. Malta şövalyeleri olarak anılmaya başlıyorlar. Tabii Türkler durmuyor. Buraya da geliyor. Hangi paşaydı hatırlamıyorum ama Türkler burayı, Malta'yı kuşatmaya geldiği zaman, biliyorsunuz burası bir ada olduğu için adanın içine, yani böyle hilal şeklinde düşünün, hilalin içine doğru giriyor askerler ama şeyi ihmal ediyorlar. Hilalin ucundaki kaleyi almayı ihmal ediyorlar. Paşa buraya daha sonradan geliyor, diyor ki oğlum siz bu kaleyi niye almadınız, salak mısınız siz diyor. Bak adamlar diyor bizim etrafımızı çevirdi diyor. Tabii iş işten geçmiş oluyor ve paşaya da bir şarapnel isabet ediyor ve paşayı da kaybediyoruz. Paşamızın adını da şöyle yazalım.